Merhaba sevgili öğrencilerim. Sizlere evde rahatlıkla hazırlayabileceğiniz bir etkinlik hazırladım. Oyunumuzun adı Aynısını Yap. Oyunumuz çatallarla ve kaşıklarla oynanıyor. Dilerseniz şimdi oyunumuza geçelim. Evet. Şimdi kağıtta gördüğünüz şekli aynen buraya uyguluyoruz. 3 kaşığımız var. Ve onun akabinde 3 de çatalımız var. Tabii şekildeki gibi. Bu oyunlar dikkatimizi geliştiriyor. El göz koordinasyonu. Evet. Şimdi ikinci şeklimize geçiyoruz. Bir kaşığımız böyle. Şekildeki gibi bir kaşığımız böyle. Bir çatalımız böyle. Ve ikinci çatalımız da bu şekilde. Evet. Gördüğünüz gibi aynısı oldu. Üçüncü kağıdımıza geçiyoruz. Bir kaşığımız böyle. İki çatalımız aşağı gösteriyor. Bir kaşığımız aşağı gösteriyor ve bir kaşığımız yukarı gösteriyor. Biraz da yukarıda şöyle. Evet, gördüğünüz gibi bu şekilde. Değiştiriyorum tekrar. Bunda iki kaşığımız çapraz şekilde, bir çatalımız da ortasında. Sizleri çok seviyorum. En yakın zamanda görüşmek üzere.